Şey, haberimiz olsaydı odayı sizin için düzenlerdik ama işte böyle aniden olunca.
Sorun değil. Ben zaten Güneş'in yanında yatacağım.
Aa, hiç olur mu öyle şey? Siz karı koca değil misiniz? Hem e, burası sizin odanız. Sen zamanla burayı nasıl istiyorsan keyfine göre artık düzenlersin. Ha? Eh, Fırat benim oğlum sayılır, elimde büyüdü. Tabii gönül isterdi ki böyle düğün, dernek, telli duvaklı giresin bu eve. Ama olsun. Nikahta keramet vardır derler. Zamanla her şey yoluna girecek. Artık siz karı kocasınız. Yani öyle ayrı gayrı yatmak olmaz değil mi? Hem bu evde ilk geceniz. Ben odayı akşama kadar sizin için düzenlerim zaten. Ee, banyoya da havluyla bornoz bırakırım. Senin çok şifalı bir yüreğin var. Ben gördüm. Kim bilir? Belki Ümran Hanım'la Dila'ya da bir şifa verirsin. Ha? Hoş geldin kızım.
Canım. İyi misin bir tanem? Ha? Aferin. Karnın mı acıktı? E, tamam. Meyveş teyzen sana hemen bir şeyler hazırlasın. Doyur karnını, olur mu?
Ne isterse?
Bak, biz buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Sen karnını doyur güzelce, sonra yanımıza gel. Oldu mu? Aferin sana.
Hadi. Allah sizi bir yastıkta kocatsın oğlum.
Sağ ol Mehveş.
Gel bakalım.
Canım,
Fırat, biz doğru bir şey mi yaptık?
şikayetini asla geri almayacaktı.
Ya evlilik cüzdanının sahte olduğunu anlarsa? Evliliğimizin gerçek olmadığını öğrenirse ne yapacağız?
Ali bütün evrakları hazırlıyor. Raporumuzu aldıktan sonra başvurumuzu yapacak. Merak etme, tamam mı? Hem olmazsa ne olur? Hı? Ben onlara aile olabilmek için son şansı verdim. Eğer beni bir seçim yapmak zorunda bırakırlarsa bir saniye bile düşünmem. Hem artık şikayet olmadığına göre yurt dışına çıkma yasağın da yok. Seni de güneşi de alır. Direkt giderim buradan.
Yapamayız böyle bir şey Fırat. Güneş'in velayeti Ümran Hanım'da olduğu sürece hiçbir yere gidemeyiz. Burada kalmak zorundayız.
Sakin ol, otursana. Bak zamanla her şey yoluna girecek. Biraz sabredeceğiz sadece o kadar. Tamam? Biliyorum çok üstüne gelecekler. Her şeyi deneyecekler. Senin için çok zor. Ama sinirlerine hakim ol. Lütfen sakinliğini koru. Bırak onlar sadece yapacakları kötülüğü düşünsünler. Bizim yaptığımız şeyi anlayamasınlar. Olur mu?
Tamam. Ben eve gidip bir eşyalarımı almam lazım.
Tabii. Gel birlikte gidelim.
Hayır, hayır sen Güneş'in yanında kal. Yalnız bırakma, ben hemen gider gelirim.
Nasıl istersen.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.